Merhaba sevgili yengeç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu haftaki hikayenizi yazacağız. Bakalım neler oluyor bu hafta. Bu hafta ne oluyor diye baktığımda parası kartı çıktı. Parası ilk size çıkmıyor. Yani iki burcu daha çıktı sizden önce diye hatırlıyorum. Ya bu hafta sanırım bir fırsat haftası. Yani bir şeyler var çünkü para asıyla böyle yeni şeyler başlıyor. Böyle parası tabii ki ne ile ilgili ondan bahsedelim. İş güçle ilgili bir mesele olabilir. Hani bu fırsat dediğimiz şey ve parasını ben bu hafta fırsat olarak görüyorum arkadaşlar. Şimdi parası bir şeyin böyle tazecik ve yeni olmasıyla ilgili. Ama bu hafta bana gelen enerji daha çok sanki bu bir fırsatmış gibi geliyor. O yüzden ben fırsat olarak yorumluyorum bu hafta için. Ve siz bu fırsata karşı para şövalyesi noktasındasınız ve para şövalyesiyle bu fırsat için emek veriliyor görünüyor. Buradaki adamın ayakları çok dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Şöyle olabilir. Yani bu fırsat için belki de çok da güvenli bir zemininiz yok ama yine de elinizden geldiğince bu fırsat için emek veriyor gibi görünüyorsunuz. Burada mesela at falan da var ama adam atın üstünde falan değil. Yani çıplak ayakla yürüyor. Atınızı da kullanmıyorsunuz. Yani mesela şey diyelim işte bir fırsat var. Ya böyle dişinizle tırnağınızla sanki bir şeyleri kazıyormuşsunuz da ve bazı şeyleriniz de eskimesin, işte ne bileyim bazı şeyleri de tamamen yok saymasın diye o şeyleriniz böyle hala yeni kalsın diye saklıyormuşsunuz, sakınıyormuşsunuz gibi görünüyor. Bu fırsatın karşısında ben gayet şey duruyorsunuz. Yani bu bir fırsat, bunun bir fırsat olduğunu biliyorum ve ben de o fırsatı almak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ama hani bu fırsatı da şey böyle sağlam adımlarla sanki alıyorsunuz. Yani burada böyle işte of o fırsat hadi gel deneyelim tadında değil. Onun fırsatı olduğunun farkındasınız ve oraya daha sağlam şekilde gidiyor görünüyorsunuz. Karşınızda bir kılıç yedilisi var. Yani bu bir kişi mi yoksa bu bir şey mi onu ayırt edemiyorum. Hani ama ben daha çok hani bir kişiymiş gibi geliyor bana açıkça söylemek gerekirse ve biraz böyle karşınızdaki, yani bu fırsatla birlikte karşınızda biri varsa, ortaklaşa belki çalışacağınız bir şeyse ya da bu bir süredir devam eden bir şeyse ya da taze bir şeyse de yine orada kılıç yedilisiyle Biraz böyle bir şeyleri saklayan, gizleyen, enerjiyi kaçıran, yani böyle pek açıkta olmayan. Mesela siz orada bütün varlığınızla oradasınız. Hani çıplak ayakla gidiyorsunuz. Ama karşı taraf işte her tarafını örtmüş ve elinde bir o ne? Küçük bir çakı da değil de hançer diyebiliriz belki daha çok. Hani elinde hançerle falan takılıyor. Hani gece vakti falan. Hani daha çok bir hırsızmış gibi takılıyor. Belki hani karşınızda böyle enerjinizi kaçıran, enerjinizi düşüren insanlar olabilir ve bu aslında bir noktada bu da bir hırsızlıktır arkadaşlar. Yani siz bir şey için emek veriyorsunuzdur. Oradan biri gelip sizin hani o şeye bağlılığınızı ve emeğinizi görüyordur. Ve kendisi hayatında hiç böyle bir bağlılık ve emek sergileyememiştir. Ve size işte bununla da uğraşıyorsun da falan deyip böyle saçma sapan konuşabilir belki. Ve sizde böyle enerji kaçakları oluşabilir. Ya abi ben de bu işi yapıyorum ama deyip böyle sizin aklınıza soru işaretleri bırakabilir ve bilinçaltına da bir noktada o iniyor bence. Ve insan böyle durup durup ya motivasyon kaybı yaşatabiliyor bu tip cümleler arkadaşlar kısaca. Yani bir şeye motive olduysanız ve biri oradan gelip ya işte sen de bunu yapıyorsun falan filan deyip böyle saçma sapan konuştuğunda insanın gerçekten böyle o şeyi yaparken böyle ara ara bir geliyor abi ben gerçekten boşuna mı uğraşıyorum diye böyle bir düşünüyor insan. Ya belki bu tip enerji kaçaklarına yol açan karşınızda insanlar olabilir bu hafta. Daha çok böyle bir enerjisi varmış gibi geliyor Kılıç Yedilisinin. Siz bu şeye karşı, bu fırsata karşı, bu hafta olan fırsata karşı ne hissediyorsunuz diye baktığımda kupa altılısı kartı çıkmış. Yani sanki burada bir çocuk ve köpek var ve onların küçüklüğü var. Burada sonrasında onların büyümüş halleri ve yaşlılıkları var. Yani bu belki de bir süredir düşündüğünüz, bir süredir hayalini kurduğunuz, bir süredir bağ kurduğunuz bir şey olabilir arkadaşlar bu fırsat. Hani bir süredir böyle besleyip büyüttüğünüz can yoldaşı gibi, köpek olduğu için bu şekilde söyleyeceğim. Ya sanki yoldaşınız gibi, yolda birlikte yürüyormuşsunuz gibi. Yani Bir süredir böyle birlikte yürüdüğünüz bir şey var ve onunla ilgili gelişmeler ve yeni fırsatlar oluyormuş gibi. Umarım güzel şeyler olur yengeçler. Peki burada diyorum hani genel anlamda abi ne oluyor bu hafta burada falan dediğimizde ölüm ve yeniden doğuş kartı çıktı. Burada arkadaşlar ne oluyor? Bir şey artık bitiyor sizin için. Çünkü para kartı da falan da geldi ya. Belli ki bir dönem kapanıyor sizin için. Ve yeni bir dönem açılıyor. Ve bu dönemde kendisini biraz böyle bereketiyle sunuyor gibi. Şimdi ölüme yeniden doğuş kartında bir şal var ve şalın içinde de ışık çıkıyor ve arkada böyle ağaçlar falan var. Ama adamın şu an, yani adam dedim ama <laughs> orada işte şal şeklinde duran o insan kafası gibi şeklin dışına baktığımızda orada pek de bir şey yok ve sanki şu işte bir denizin içiymiş gibi geldi bana. Orada sanki balığın kuyruğu gibi geldi. Yani bir süredir sanki denizde yaşıyormuşsunuz da şimdi karaya çıkacakmışsınız gibi düşünebilirsiniz. Ya bu metaforu nasıl algılayabiliriz? Ya bir süre duygularla böyle çok haşır neşir olduğunuz bir dönemin içinde olmuş olabilirsiniz. Ayaklarınızın çok yere bastığı bir dönemde olmamış olabilirsiniz. Çok zemini görmediğiniz. Şimdi su dediğimiz için biraz böyle hayallerle, yani yanılgılarla, çünkü hani su dediğimiz şey hayallerle gerçeklerin iç içe olduğu, bir var bir yok enerjileri de içinde barındırır ve daha çok hani buradan öyle bir enerji alıyorum. Yani sanki bir süredir böyle hayal mi gerçek mi diye böyle ayırt edemediğiniz bir sürecin artık sonuna gelinmiş ve siz de tekrardan bir süreç başlatıyorsunuz. Yani artık o geride kalıyor ve siz yeni bir sürece doğru gidiyorsunuz ve bu süreçte nereye adım attığınızı bildiğiniz bir süreç. Yani ayağınızı toprağa bastığınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Ya ben ayağımı toprağa basıyor muyum, basmıyor muyum? Bunun farkında olduğunuz bir süreç olarak çıkıyor. Yani hayallerden, yani denizden suya geçiş diyebiliriz arkadaşlar.
Sudan <laughs> iyice kafam karıştı. Sudan karaya geçiş diyebiliriz arkadaşlar. Tam da yengeç burcu gibi oldu şimdi. <laughs> Yani belki de bir süre karada olmanız gerekiyordur. Evet, açılımınız böyle. Bence sizin enerjileriniz gayet güzel yengeçler. Karşı tarafa ya da işte karşı taraftan gelen şeylere dikkat etmekte fayda var. İnsanlar sizin ya da bazı süreçler ve olaylar enerjinizi kaçırıyor olabilir ama pek de öyle değil. İçinizi dinlemeniz ve o işte belli bir süredir bir hayali işliyormuşsunuz gibi görüyorum burada. Hani bir hayal için emek veriliyor, bir şey için emek veriliyor olarak çıkıyor. Ona emek vermeye devam etmekte fayda var gibi görünüyor bu haftada emeğe devam arkadaşlar. Evet, açılım böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bireysel danışmanlık almak isterseniz arkadaşlar WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz. Telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar Instagram'dan da bazı paylaşımlar yapıyorum. Dilerseniz oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın yengeçler.